Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ımızda gerçekten çok güzel şeyler yapacağız. Dolu dolu bir video olacak. Video geçmeden önce lütfen like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen her attığım videoya like atarsanız sevinirim. İlginizi çekmiyorsa bile bir like'ı esirgemeyin ve videoları sonuna kadar izleyin lütfen arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz 2 gün önce Brawl Stars'a Godzilla oyun modu geldi. Şehir yıkımı oyun modu daha doğrusu. Godzilla şehir yıkımı. Ben 5 kere oynadım. Maalesef 4'ünde yenildim. Ama yani yanımdaki oynayan arkadaşlarım da hepsi yani. Zaten beraber oynadıklarımız da vardı falan. <laughs> Neyse. Birçok kişi daha alışamadı henüz. 5 kere yenildim. Bir kere kazandım. Şimdi sonuncu maçı sizlerle yapacağız bu şeyde. Yani sonuncu maçı derken ödül alacağım sonuncu maçı yapacağız. Gördüğünüz gibi kaybedince biliyorsunuz Ender Star hediyesi alıyoruz. Kazanınca da canavar yumurtalarından. Ve günlük hediyelerde de ilk canavar yumurtasını açtım. İkincisini de şimdi sizlerle birlikte açacağız. Bu arada 41, 42 bin kupaya ulaştım. Ama 20 kupa düştüm sonra kuzenimle oynadık az önce. Oynamak istedi. Hatta 42 bin de videoda olacaktım. O yüzden 4-5 gündür kupa kasmıyordum. Sırf videoda 42 bin kupa olmak için. Kuzenim oynayalım deyince neyse tamam oynayalım dedim. 42 bin kupa olduk. Ama 41.980'e düştük. Yine bu videoda sizlerle 42 bine çıkarız. Ama ondan önce burada Buz Kraliçesi Amber biliyorsunuz 299 elmaslık bir efsanevi kostüm oldu ve bu yüzden işte profil simgesi, rozetleri, spreyi falan eklendi. Yani yaklaşık bir hafta oldu bunları gireli ama videoya saklamıştım. Şimdi alalım sizlerle. Spreyi böyleymiş, çok güzel. Profil simgesi nasıl? Oy çok güzel. Ve rozetlerini de alalım bakalım. Oy gerçekten çok güzel. İlk efsanevi kostüm benim 299 elmaslık efsanevi kostüme dönüştü. 149 elmaslık bir kostümdü biliyorsunuz. Hatta 5000 mücevher de alınabiliyordu. Artık 299 elmaslık efsanevi bir kostüm oldu. Yani oyunun en değerli kostümünden biri oldu ve benim ilk efsanevi kostüm ama ikinciyi de alacağım. Gördüğünüz gibi 210 elmasım var ve 299 yapıp onu Mecha Leon'u alacağım. Zaten ben Leon hastasıyım biliyorsunuz. Neyse daha fazla uzatmadan Godzilla şehir yıkımı modunda oynayalım. Ben Carl'ın mutasyonunu çıkarmıştım. O yüzden Carl'la mı oynasam diye düşünüyorum. Bir bakalım ne işe yarıyordu mutasyonu Carl'ın. Hortum özelliğini kullandığında hareket ve saldırı hızı artar. Yani ultisinde yani. Tamam. İlk tek mutasyon olan karakterimiz Carl zaten. Carl'la oynayalım. Evet o zaman facecam'imizi şöyle alalım. Haydi bakalım. Godzilla şehir yıkımı oyun modunda videoda ilk kez oynuyoruz. Şöyle telefonumuzu alalım elimize. Yeni yükleme ekranımız da bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Yarın da yeni Brawl Pass sezonumuz başlıyor. Godzilla sezonu. 26. Brawl Pass sezonu. Bu sezonu aldım. Bas kostümlerini de buradan bu videodan hemen sonra çekeceğim bir videoda alacağım. O video da çok güzel olacak. Hepsini izlemeyi unutmayın. Evet şu an Godzilla'yız. Gördüğünüz gibi. <laughs> Konuşmaya daldım. Evet binaları yık. Yık. Şunu da yık. Tamam şunları da vur gider ayak ölsün. Şu kar... Neyse. Alışamadım tam ya. Biraz daha elim alışsın şu moda. <laughs> Bol bol kupa da kasılır yani bu modda. Mutasyonları çıkarınca falan.
Biliyorsunuz arkadaşlar bu şehir yıkımı oyun modunda amaç duvarları yıkmak. Rakibin duvarları buradaki kahverengi duvarlar. Biz bunları yıkmaya çalışıyoruz tabii ki. Onlar da bizim duvarlarımızı yıkmaya çalışıyor. Bizimkiler de mavi duvarlar. Şöyle ben bayağı yıktım. %52'ye kadar indirdik. Çok iyi. Onlar bize sadece %84'e indirebildi. Güzel. Aa ama Jackie hayır, bunu patlatma. Şerefsiz Jackie. Kırma. Kırma. Kırdı ya. Of, bakın o kadar çok kırdı ki %48'e düştü birden ama biz de 41'e kadar düşürdük. Bizim Godzilla orada mı? Yoksa buradan çıkacak mı şimdi diye bekliyorum. Çıkacak muhtemelen. Bırak bana, sal bana. Geliyor evet. Yeniden Godzilla olduk. Bir de Mecha Godzilla da olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an rakibinki Mecha Godzilla mesela. Şu Mecha Godzilla'yı keselim. Lan oğlum niye vurmadı? İyice saçmaladı ya. Oo bizimkiler %22'ye kadar düşürdüler. Bu sefer daha iyi oynamam lazım. Hadi. Bana görev çok düşüyor. Godzilla'yım şu an. Çok da uzakta kalmış bunların duvarları ya. Yakındakilerin hepsi yıkılmış. Şunu yıkayayım bari. Elim boş dönmeyeyim. Oğlum ne oluyor? Yok ben Godzilla olmayacağım bir daha. Ben Godzilla yapamıyorum. Vurmuyor yani. Acayip ağır hareket ediyor. Lan hayır hayır hayır. Tamam geber. %4 mü? Eyvah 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 eyvah. Hayır hayır hayır. Aha tamam onu da kestim. Hadi. Belki bir ihtimal mucize %4 bizim kaldı ama rakibin daha %37 çok var. Belki bir mucize ya. Hadi. Hayır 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 ya. Of. Kaybettik. Neyse. 5 star hediyesi bir yumurta oldu. Rezalet ya. Neyse yumurtayı açalım. Önce Ender Star hediyeleri. Bir de sadece Ender Star hediyesi yani biliyorsunuz. Yenilgi ödülü Ender Star hediyesi. <laughs> Neyse bunları açalım. En son yumurtayı heyecanla açalım. Evet. Haydi. Haydi Ender verme ya. Of. Zaten yeterince Ender Star hediyesi açtık gitti. Buradan da Ender verdi ya. Delireceğim ha. Neyse burada oynamaya devam edeceğim ben. Burada yeni oyun modumuza devam edelim. Şehir yıkımı Godzilla oyun modunda ve eğer bir maç kazanırsak yine canavar yumurtası açıyoruz günlük hediyeden. Biliyorsunuz günlük hediyede Star hediyesinin yanına bir de canavar yumurtaları da eklendi. Aslında ben Godzilla olmayı yapamıyorum. Keşke almasaydım. Neyse yanımda Albay Ruffs ve Grom var. İkisinin de mutasyonu var. Mutasyonlar biliyorsunuz çok güçlü özellikler. Karakterler yeni eklendi. Neyse ben duvara direkt endeksleniyorum. Mecha Godzilla'yı saldım biraz. Oo ama çok vurdu Mecha Godzilla be. Tamam ben Albay Ruffs'ın öfkesini de aldım. Şu iki duvarı da yıkayayım. Tamam onları da yıktım.
Tamam güzel. Bayağı hasar verdim. Oh şunları da yıktık. Lan bırak beni. Dur, burayı da yakacağım. Yıktım tamam, kaç oldu? 75'e 53 güzel. Biz bayağı açık ara farklı öndeyiz ama geçen maç da böyleydi. Sonra kaybettik. Rehavete kapılmayalım. Oo bizim bu bombayı patlatıyorlar ya. Bomba çok geniş hasarlı yıkıyor şeyleri. Siz alın bunu oğlum. Neyse. Yine Godzilla ben oldum. <laughs> %49 61. Güzel. Gayet güzel. Haydi. Çok yavaşsın. Hadi. Hadi artık. Heh. Dur şu çokluyu. Şunu. Tam güzel. Şunu. Tamam. Hem menzilin tamamının dolmasını beklemem lazım. Şimdi ayıktım galiba olayı. Tam %22'ye kadar düşürdüm. Oo, onlar da çok düşürdü. Sanırım o bombayı patlattılar. Evet. 38'e 21. Ha, burada Rico var. Görmedim bunu. Ya buraya seni hemen öldüreyim. Tamam öldürdüm. Yine mi ben olayım Godzilla? Tamam bu kez Grom olsun aynen. Ben iyi hasar da veririm. Mutasyonum da var. Şuradan şunu mesela şurayı kıralım. Hadi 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 hadi. Tabii Godzilla kadar çok hasar veremiyoruz. Birkaç kere vurmamız gerekiyor. Önce şu Albay Rafs'ı keseyim derken Rico da beni kesin. Ne oluyor oğlum? %16 ne oluyor? Oğlum ya. Rico'yu burada bırakmışlar. Adam tek başına yok edecek bizim bütün duvarları ya. Tam %11'e kadar düşürdük. Oo bizde Godzilla var. Aldık galiba bu kez. Bu kez aldık galiba %6 ve işte bu. %12 kalmıştı bizim ama biz önce davrandık ve rakibin bütün duvarlarını, bütün evlerini yıktık. Güzel. Ya duvar diyorum ben deminden beri. Bina bina. Rakibin kahverengi binalarını yıkmaya çalışıyoruz ve bu maçı kazandık. Güzel. Keşke bir önceki maçı kazansaydık. Bir tane daha canavar yumurtası oldu. Süper Ender atladı. Yavaş yavaş açıyorum bilerek taktik. Bu kez olmadı. Aa mutasyon güzel. Heh. Hadi kimin mutasyonu çıkıyor? Hadi. Oğlum ne oluyor? Heh. Angelo'nun mutasyonu. Angelo hedef al yeteneğiyle fazladan 2 ok atar. Güzel. Bir mutasyon daha çıktı. Güzel. Devam. Şehir yıkımı oyun modunda oynamaya devam edelim. Yine Carl'la oynayacağım. Hem güzel. Alıştım Carl'la. <laughs> Mutasyon da güzel bu arada. Bayağı ultisiyle bayağı hasar veriyor ve hızlı davranıyor. Özellikle savaşçıları kesmekte çok işe yarar. Rico ve Otis geldi yanıma. Güzel. Mutasyonları var mı? Otis'in mutasyonu yok ama Rico'nun var. O zaman Rico ile ben genelde almayalım Godzilla şeyini. Otis alsın. Hazır mutasyon da yok onun. Bizim var. Tamam güzel. İki savaşçıyı öldürdük. Mecha Godzilla'yı da öldürdük. Vur. Vur Rico vur. Sen daha çok hasar verirsin benden. Vur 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 vur. Oh vur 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 vur. Hadi şunları da yıkayayım. Yıkamadım. Neyse tamam. Biraz canımı doldurayım.
Onlar da bizim binaları yıkmaya çalışıyor. Deminden beri duvar dedim ya. <laughs> Bina bina. Biz rakibin kahverengi binalarını yıkmaya çalışıyoruz. Onlar da bizim mavi binalarımızı yıkmaya çalışıyor. Ama tabii ki biz daha önce yıkacağız hepsini. Evet. Emz burada bizim binalara vuruyormuş. Gel bakalım Emz. Tamam, öldürdüm Emz'i. Şimdi şurayı yıkayayım. Hazır demin de biraz hasar vermiştim buraya zaten. Lan <laughs> Mecha Godzilla geldi, tek attı bize. Neyse, sorun yok. %48'e %82 güzel. Yine farklı öndeyiz ama Mecha Godzilla geldi. Şöyle yine aksesuar kullanalım, dibine gidelim. Şöyle hop. Lan ne oluyor? Binaya mı takıldım? Galiba hasar veremedim Mecha Godzilla'ya. Tam göremedim ama. Abi yapma, o bombayı patlatmasın onu. Geç önüne geç, hayır. Hah tamam, çok iyi. Oy, Rico dibinden aksesuarını kullandı, yok etti Mecha Godzilla'yı. Bizim Godzilla da ileride rakibin binalarının orada ama hiçbir şey yapamıyor yani. Neyse. Ben şurada Gale'ı keseyim. Kesebilirsek. Bizimki de bayağı hasar vermeye başladı, güzel. Rakip yine Mecha Godzilla ile geldi. Oo. Mecha Godzilla'yı durduramam. Ya Rico nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum önce buradakileri... Ya Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Adam burayı bıraktı. Dur oğlum bir dakika dur. Hayır. Hayır. Tek başıma savunmaya çalışıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, geri zekalı Rico. Bıraktı burada adamları. Mecha Godzilla'yı da Gale'ı da tek başıma beni bıraktılar burada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, daha fazla burada oynamıyorum. Sinir oldum. <laughs> Canavar yumurtası da zaten sadece 2 kere açabildik. Yani toplam sadece 3 tane açmış oldum değil mi? Aynen. 214 tane açmışız kulüpçe. Biliyorsunuz kulüpte de mega yumurta var ve bu mega yumurtada toplam 1250 tane canavar yumurtası açarsak mega yumurtayı açabiliyoruz. Hem elmas kulüpteki tüm üyelere hem elmas kazanabiliyoruz. Hem de biliyorsunuz neydi? Godzilla Buzz kostümünü kazanabiliyoruz. Mutasyon kostümü biliyorsunuz. Yeni kostüm enderliği mutasyon kostümü. İlk mutasyonlu kostüm olan Godzilla Buzz'ı kazanabiliyoruz eğer mega yumurtayı açarsak. Konuşamadım. Niye ben bugün böyle özürlü gibi konuşuyorum? <laughs> Neyse. Videoda 12 dakika olmuş. Şimdi ne yapalım o zaman? Godzilla oyun modunu denedik. Şehir yıkımını yani. Şehir yıkımı oyun modunda binaları yıkmaya çalışıyoruz zaten biliyorsunuz. Godzilla veya Mecha Godzilla oluyoruz. Gayet güzel, çok eğlenceli bir oyun modu ama hem ben ödül şeyim bitti hem de biraz sinir oldum. Biraz daha alışmam lazım. O yüzden şu anlık daha oynamayacağım bu videoda şehir yıkımı oyun modunu. Bu videoda zaten amaç güncellemeye bakmak. İşte şehir yıkımı oyun modunu vesaire denemek.
O zaman bir de mağara arasında baz kasalım. Kupa kasmış oluruz yeniden 42.000 kupa. Yani 42.000 kupa oldum yazarım bu videonun başlığına. Videoda olmadık ama olduk yani. <laughs> Evet pardon şöyle. Evet haydi bakalım. Bir iki turda normal mağara arasında oynayalım. Tek hesaplaşmada. Siz şehir yıkımı oyun modunu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Canavar yumurtası ben sadece 3 tane katkı sağlayabildim ama yarın da gelecek günlük. Canavar yumurtaları 2 tane geliyor galiba günlük. Aynen. Yok 3 tane geliyor. 3 tane geliyor. 6 olur toplam. Sonra sanırım yeni hafta başlıyor galiba kulüp için. Bakalım. Güzel. Ben şehir yıkımı oyun modunda güncellemeyi de çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Oğlum dibinde Shelly var. Görmüyor mu bu? Bilerek mi sıkmıyor? Ha, görmüyormuş demek. Gerçi doğru, ben aksesuarı bastığım için öyle rahat rahat görebiliyorum. Boşuna kullandık aksesuarı. Neyse. Şu Mortis'i yakaladım. Kaçtı elimden Mortis. Tamam şu iki yükü alalım biz. Bull yeniden içeri girdi. Girsin. Ben onu görebiliyorum. Bazcım. Gel buraya. Lan. Daha kaçırmadım. Hayır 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 hayır. Tamam. Oh, son anda yırttım. Aha Bull çıktı orada. Shelly'e saldırdı ve Bull Shelly'yi kesti. Eyvallah Bull. Eyvallah. Gel buraya Albay Ruffs. Evet seni de kestik. Çok güzel. 9 yüklü bazım. Var mı bana meydan okuyan lan? Artık oradan ortanın hakimi de benim. Bull da var tabi. Bakayım ultim doluyor mu? Yok. Ha, tamam zaten Bull orada. Üçüncü adamı da öldürdü ve 2 kişi kaldık. Muhtemelen buradan geliyor aynen. O hiper şarj bastı ama ben Aybo King'im ve 9 yüklü bazımı öldüremezsin beni. Evet birinci olduk, çok iyi. Birinci olduk, 10 kupamızı aldık ve bir görevde tamamlandı. Bazla 3 savaş kazan görevi. Güzel. Brawl Pass'te de bayağı kredi ve son 2 kademede verdiği şeyden, star hediyelerinden de bayağı biriktirdim ama onları da bir sonraki videoda bas kostümlerini alırken açarım. Şimdi bir tur daha oynayalım. Son star hediyemizi de açmış oluruz. Pardon, saçma sapan bildirimler geliyor. Evet haydi bakalım. Bir tur daha oynayalım Buzz'la. Sonra bu videomuzu bitiririz. Bu video biraz daha gameplay videosu. Yeni oyun modu olan şehir yıkımını denedik. İlk defa sizlerle videoda canavar yumurtası açtık. Ya canavar yumurtalarını daha çok açmak istiyorum aslında. Çok eğlenceli açması. Ama ben 3 tane açabildim. İkisini zaten bu videoda açtık. Şehir yıkımı oyun moduna biraz daha alışmam lazım. Yani bir sonraki hafta, yeni haftada alışırım. Yani konuşamadım. Kulüp için biliyorsunuz hafta hafta yeniden geliyor şey. Canavar yumurtası ya ödül şeyi. Şu an mesela daha fazla ödül alamıyorum ya şeyden. Şehir yıkımı oyun modundan oynadıkça. O yenileniyor işte her hafta. Konuşamadım ve konuşmaya çalışırken de oyuna konsantre olamadım, öldüm. Salak gibi.
Neyse, daha fazla bence gerek yok boş yere gameplay yapmaya. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki video çok daha güzel olacak. Buzz kostümlerini alacağım. Belki sürpriz bir kostüm daha alırım o videoda, bilmiyorum. Bakacağız. Bu videoda bu arada Buz Kraliçesi Amber'ın şeylerini de yerleştirelim. Aldığımız aksesuarlarını diyelim. Evet, şöyle emojileri öncelikle. Öncelikle buraya gülen Buz Kraliçesi Amber emojisini alalım. Şuraya like atın diyen Buz Kraliçesi Amber emojisini alalım. Bakın size diyor like atın diyor, unutan varsa. Bunun yerine de şu özel Buz Kraliçesi Amber'ın özel emojisini alalım. Elinden buz çıkıyor böyle, çok güzel. Şu oyuncu rozetlerini de değiştireyim ya. Bayağıdır aynı şeyleri kullanıyorum. Şu Squad Busters'a özel gelen emojiyi takalım. Squad Busters emojisi. Bir de hangi emojiyi takalım? Şu alkışlayan iskelet emojisini takalım bir de. Pardon, aynı yere taktım. Bunun yerine de Squad Busters emojisini takayım. Neredeydi? Biraz daha üstte. Bu arada Squad Busters da bende zaten vardı biliyorsunuz. Betasında hep çekmiştim bir iki videosunu. Hala da var. Bayağı da oynadım. Videosunu çekeceğim. Squad Busters videosu da gelecek. Takipte kalın. Evet, zaten sprey otomatik olarak eklenmiş midir? Pardon, yanlış yere tıkladım. Spreyler yok, eklenmemiş. Şuradan Buz Kraliçesi Amber'ın spreyini de seçtik. Çok güzel. Aksesuarlarını da taktık. Yeni efsanevi kostümüm. 149 elmasken mücevher verip almıştım daha doğrusu. 5000 mücevher karşılığında. Artık 299 elmaslık bir efsanevi kostüm oldu ve ilk efsanevi kostüm ama ikinci efsanevi kostümüm olan Mecha Leon'u da en kısa sürede alacağım. İki tane efsanevi kostümüm olacak yani. Neyse, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz zaten atmışsınızdır ama unuttuysanız like atın yani. Videonun sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce tabii ki her zaman her daim en büyük Beşiktaş ve her zaman her daim iyi ki Beşiktaşlıyım diyelim. Beşiktaş'ım sevmişiz seni. Ve videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.